Kişi başı elli lira. Öğrenci, öğrenci otuz lira. Arkadaşlar flaş yakmak yasak. Denizli'de Keloğlan mağarası var Dodurga'da. Ona benziyor sanırım. Aşağıda göl var dediler ama göl gözükmüyor. Şu an için gözükmüyor. Ama arkadaşlar e, bu mağaranın oluşumunu durdurmuşlar. Çünkü bakın normalde buraları akması lazım. Bu maalesef, ha şurası bakın devam ediyor. Şu şekilde olduğu zaman mağara yaş olduğu zaman, aktığı zaman mağara oluşumu devam ediyor ama kurumuşsam o mağara oluşumu durmuştur. Aa, çok güzel burası. Arkadaşlar el değdiği anda bu mağaranın oluşumu duruyor. Şimdi tabii buraya yol falan yapmışlar. Işıklandırma olduğu için. Oo, burası çok güzel. Burası Dilek Gölü. Sanırım burada kışın su oluyor da şu an tabii kar erimesi olmadığı için göl yok. Kuru. Su yok daha doğrusu. Göl yok demeyeyim. Su yok. Oo, şu sarkıt çok güzel. Arkadaşlar buradan da büyük göle gidiliyor. Yani mağara ikiye ayrılıyor. Buraya gelecek olursanız göl demek ki bu tarafta. O ben orayı zannettim göl diye. Çünkü girişteki arkadaş dedi burada göl var diye. İnşallah gölde su vardır daha doğrusu. Aa, devam ediyor da. Ay arkadaşlar ben mağara küçük bir mağara zannettim ama bayağı genişmiş. Oh, sarkıtlar çok güzel.
Arkadaşlar mağara bayağı büyükmüş. Hiç düşündüğüm gibi değil. Ay çamura battım. Ayaklarım ıslandı. <laughs> Git git bitmiyordu. <laughs> Bayağı geldim arkadaşlar. Oo, burası ne böyle? Aman Allah'ım. Şu karanlık olan yeri görmüyorsunuz ama çok yüksek açıklık bir alan var. Muhteşem şurası ama karanlık orası arkadaşlar. Gözükmüyor kamerada. Ben gözle bile zor görüyorum. Tekrar açıklık bir alana geldim. Ay şunlar köpek, koyun gibi duruyor. <laughs> Şu ikisi. Bitti galiba. Göl, yani göl dediğinde aslında şu alana göl deniyor herhalde arkadaşlar. Hani mağaranın göl kısmı demek ki. Aslında mağara devam ediyor da. Yani yol buraya kadar şimdilik. Yani ben bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Daha sarkıtların oluşması devam ediyor. Yani ben şuradan görüyorum. Su damlıyor. Ve şuradan kameradan belli olacak mı bilmiyorum ama nasıl parlıyor arkadaşlar. Kayanın üstü muhteşem parlıyor. Tuz gibi duruyor ama bir mineral ama anlayamadım. Bakın yukarıda. Gözle bakınca, çıplak gözle bakınca çok daha iyi. İçeride çok güzel bir koku var. Değişik bir koku var. Ve arkadaşlar bu mağarada ben çok rahat nefes alıp verebiliyorum. Ben e, Mersin'de bir mağaraya girmiştim. Nefes alam- alamamıştım yani. Çok rutubetli bir nemli bir hava vardı. Burası çok rahat gezebileceğiniz ferah. Karanlık da değil, çok karanlık da değil. Hani karanlık korkusu olanlar yani çok rahatla girebilir bu mağaraya. Çocuklarınızı falan getirebilirsiniz. Artık yavaş yavaş ben de döneyim. Baykuşa benzemiyor mu şuradaki? Şurada bir yüz var sanki deniz kızına benziyor. Ben böyle şeyleri benzetmeyi seviyorum. Şurada da bir tane heykel var sanki. Çıkışa geldim arkadaşlar. Çok güzeldi mağara benim. Benim çok hoşuma gitti. Göl dediğine göre bakın. Su olması gerekiyor aslında ama şu an su yok. Hmm, büyük göl dediği de şu. Sanırım. Neyse biz onları öyle su olmadan görmüş olduk.